Vücuduna hakim olmak istiyorsan, bedenine, bu memlekettir, saraydır. Vücuttan şunu kastediyorum. Dimağın, salgı bezleri, tiroid bezleri, psikolojiyle alakalı sindirim bezleri vesaire. Bunlara hakim olmak istiyorsan, doğrularından taviz verme. Asla kurallarını, disiplini bozma. Sen bozmayınca kimse bozmaya cesaret bulamaz. Sen kendine hakim olursan herkes de sana hakim, herkese de sen hakim olursun. Mesela burada onun için kurallar çok sert işler. Herkese. Bana da öyle işler. Ben gece kaçta 1:30'da uçakta uçtum. Sabah namazına yarım saat kala geldim. Ve sabah kahvaltısı Anos'ta kalktım değil mi? O kadar yorgunum. Yatmamışım ya. Ve eğlenceden, gezmekten gelmemişim. Hizmetten geliyorum. Bakın 1:30'da uçağa biniyorum. İstanbul afakında yarım saat kaldı sabah namazına. Kalkamam diye uyumuyorum. Sabah namazını kılıyorum, yatıyorum. İşi anlatmak için anlatacağım. Nereye götüreceğim? Ve sonra sizin gibi sabah kahvaltısına kalkıyorum. Niye? Burada kural işliyor. Burada kural işleyecek. Niçin işleyecek? Sabah kahvaltısı bellidir. Yemek de bellidir. Oturma kalkmamız bellidir. Ha peki zannediyor musunuz ki? Gençlere size söylüyorum bazıları. Ya ben hakikaten falan arada götürüyorum falan. Zannediliyor. İhmal edilmiyor. Mühlet sana veriliyor. Aileni, geldiğin kültürü değerlendirilerek sabrediliyor. Bak bugün birisini de göndereceğiz buradan. Akşam gidecek. Veya gitmesi tebliğ edilecek. Bitti. Niye? Niye bununla ne alakası var bunu konuşuyorsun? Herkese rağmen kural işliyor. Kainatta da böyle. Peygambersen bile yukarıdan atlarsan yere çakılacaksın. Ben de atlasam çakılacağım. Peygamber de, cahil de öyle. Kural işliyor. Arkadaşlar, disiplininizden taviz vermeyin. Onun için anlatıyorum. Yoksa paymal olursunuz. Disiplinli olun. Burada disiplin var. Kim? Herkese var ama. Söyleyin vicdanınıza, ben bunun istisnası mıyım? Allah'ını seversen ya. Hasta olmadıkça, ciddi bir özrümüz yoksa keyfe marşı hareket kimin var? Benden fazla siz keyfe marşı hareket ediyorsunuz.
Öyle mi değil mi? Kahvaltınıza, saatinize, sizden ben daha titiz davranıyorum. Siz belki de daha geç geliyorsunuz vesaire. Ama yatmamışım da. Benim de uykum var. Ben de insanım. Niye anlatıyorum ha? Hayata uygulanabilir misalleri veriyorum. Yani hayatla izah ediyorum. Mesela siyasi geniş dairede ders yaparken laika, abi niye onu atladın? Nasıl dolduracağım bu dersi? Nasıl işleyeceğim? Her bir ayetin, her bir ayet manası küllidir. Her asırda efradı var. Tabi her asırda onu yorumlayacaksın, izah edeceksin. Ha, aynı bunun gibi bu da böyle. Yani hayatınızı disipline edin. Disiplinden taviz vermeyin. Kurallarınızı bozmayın. Şeytan selam durur vallahi. Bana selam duracaktır şeytan. İnan duracaktır. Kurallarımda taviz vermedikçe. Bu diyor, bu Kur'an'ı okuyacak. Vallahi şey yapamıyor. Diyorum ki böyle duygu olarak, enerji olarak geliyor. Dedim biraz sıkıntı ya Kur'an. Okuyacak mıyım, okumayacak mıyım? Söyle dedim. Konuşuyorum böyle. Bir tane kamera çekseniz deli diyeceksiniz. Gizli çekseniz. Ben bunu okuyacak mıyım, okumayacak mıyım kardeşim dedim şeytana. Okuyacaksın. Ne bu ki serserilik yapıyorsun? Bana ne sıkıntı yapmaya çalışıyorsun ha? Ne dedi biliyor musun? Benim işim bu diyor. Niye, nasıl işin senin de? Bugün dedim ya. Ulan kaç seneden beri okuyorum, her gün cüzümü okuyorum. Her gün cüzümü okuyorum. İsterseniz riya deyin. Bu niye söylüyorsun? İşte ben zaten şey yapmıyorum. Teşvik olur belki söylüyorum. Her gün cüzümü okuyorum. Her gün cüzümü okuyorum senelerce. Adam gene sıkıntı yapıyor. Ne yapıyorsun arkadaşım? Ya diyor benim işimi yapıyorum, sen de işini yap diyor. Belki bir boş bulurum sana. Bak herkese rağmen eğer sen disiplininden taviz verirsen disipline olacaksın. Bir yere gittiniz. Risale okuma kampına bilmem ne. Lakayt yani. Ne kalkma belli, ne oturma belli, ne nizam belli. Ne işin var kardeşim ya? Anarşi oranın adı. Yani disipline edilmesi lazım. Kuraldan tırsıyor şeytan. Kitap çok okumaktan tırsmıyor. Yaşantıdan tırsıyor. Çok bilmekten tırsmıyor. Yaşantıdan, yaşantı yani disiplinden rahatsız oluyor. Disiplin. Kuraldan rahatsız oluyor. Çok bilmek hiç önemli değil onun için. Belam bin Bağura çok bilmiyor muydu? Şeytan çok bilmiyor muydu? İlme, ilim ile dalaleti gidenler yok mu? Tonlar kadar. Ama sadakatle dalaleti giden yoktur bir tane. Disiplin, disiplinden.
Ebu Bekir Sıddık, Sıddık, disiplinli. Disiplinli bir hayat demektir. Bütün mektuplarda, layıkalarda aziz Sıddık kardeşlerim diyor. Disiplinli kardeşlerim, prensipli kardeşlerim diyor. Yani böyle olun diyor. Eğer bedenine hakim olmak istiyorsan disiplinli ol. Okuyacağın, kalkacağın, oturma saatlerin belli olsun. Ve taviz verme. Bak. Vücuduna hakim olmak istiyorsun. Bir de okuyorum. Doğrularından, disiplinlerinden taviz verme. Asla kurallarını, disiplinini bozma. Bozdurma. Sen bozmayınca kimse bozmaya cesaret edemez. Öldürebilirler ama hürriyetini alamazlar. Sen kendine hakim olursan herkes de sana mahkum olur. Şeytan bile senin kuralların içerisinde işler. Yani mesela top sahasında oynayan bir futbolcu düşün. Bu top sahasında bir kural var. Taç ne demek, penaltı ne demek? Yani bu kurallar içerisine kural kurabilir. O top sahasına yeni kural kendisi koyamaz. Yani bu bedende top sahasında futbolcuysak biz, burada bir kural var. Penaltı var, taç var. Bunları sen kurmadın. Bu kural içinde kuralın olursa muvaffak olursun. Yoksa çalım yersin, ters yatırırlar seni. Başka, soğuk asık yüzlü hedefine giderken utanç olma. Yani soğuk asıklı surat. Nasılsın? İyiyim. Ne haber? Nereden geliyor? Oradan geliyor. Bu ne ya bu surat? Acayip bir şey. Soğuk asıklı surat veya hedefine giderken, doğrularına giderken sakın utanç duyma. Hasreten kadınlar mesela tesettüründe. Veya namaz kılacaksınız, havalimanındasınız. Doğru mudur namaz kılmak? Kainatın en büyük esasıdır. Ser kardeşim ceketin üzerine kıl namazını. Hiç, herkesi sıfırla. Beyninde sıfırlanmış, buharlaşmış, kimse yok. Öyle düşüneceğiz. Çünkü onlar insan değil. Namaz kılmayan kelenamu belhum adal. Onlar hayvandan aşağı diyor. Sen sığırlardan utanır mısın ya, bunların içinde namaz kılınır mı falan ya? Şurada hayvanat bahçesi var. Domuz var, çakal var, tamam mı? Size hikaye anlatmıyorum ha. Hikaye değil. Bir hayvanat bahçesi var orada su çevrilmiş. Domuz var, yılan var, zürafa var, akrep var. Sen de ya bunların içinde namaz mı kılınır ya? Utanırım ya. Ulan hayvan bu. İnsan suretinde hayvan ya.
Yapmadığım şeyi söylemiyorum. Başka? Soğuk, yani soğuk asıklığı olmayacaksın. Abi elimden değil, tabiatımız bu, bizim soyumuz bu. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Allah bunu mesela diyor ki tebessüm sadakadandır. Sadaka tabiatımızdan değil. Hani yapılacak, yapabilir. Yani kazanılan bir fiildir. Ya yapabilirsin. Yapılamayacak bir şey din teklif etmez.